Bir sonbahar sabahı 5. sınıf öğretmeni Bayan Thompson öğrencilerinin karşısına geldi. Onlara baktı ve hepsini aynı derecede çok sevdiğini söyledi. Tabii ki bu bir yalandı. Hiçbir öğretmenin tüm öğrencilerini aynı şekilde sevmesi mümkün değildi. En azından en önde 3. sırada sırasına adeta çökmüş olan öğrenciyi daha az sevmesi için birçok nedeni vardı. Bu öğrencinin adı Teddy idi. Bu sınıfı devraldığından beri Bayan Thompson Teddy'yi gözlemlemiş, onun diğer çocuklar ile oyun oynamadığını, giysilerinin devamlı kir içinde ve kendisinin de hep banyo yapması gereken bir halde olması gerektiğini görmüştü. Özet olarak Teddy hiç de sevimli değildi. Bu durum ilk birkaç ayda öyle bir noktaya gelmişti ki Bayan Thompson onun kağıtlarını büyük bir kırmızı kalem ile işaretlemekten, kalın çarpılar koymaktan ve kağıdının üstüne kocaman bir şekilde zayıf yazmaktan zevk alır olmuştu. Çünkü Teddy asık suratlı ve ters bir çocuktu. Hiç kimse de onu memnun etmek için bir çaba içinde değildi. Öyle bir kaygısı da yoktu. Çalıştığı okulda Bayan Thompson her öğrencinin geçmişteki kayıtlarını incelemekle de görevlendirilmişti. Ve en sevdiği öğrencilerinin dosyalarını memnuniyetle önce inceledi. Teddy'nin dosyalarını en sona bırakmıştı. Ancak onun dosyasını incelediğinde oldukça şaşırdı. Dosyasında birinci sınıf öğretmeni şöyle yazmıştı. Teddy zeki bir çocuk ve her an gülmeye hazır. Ödevlerini düzenli olarak yapıyor ve çok iyi huylu arkadaşları onun yanında olmaktan çok mutlu. İkinci sınıf öğretmeni şöyle yazmıştı. Teddy, arkadaşları tarafından çok sevilen mükemmel bir öğrenci. Fakat evde annesinin kanser olduğunu öğrenmesinden sonra oldukça üzgün. Sanırım evdeki yaşamı biraz zorlaştı diyordu.
Üçüncü sınıf öğretmeni şöyle yazmıştı. Teddy hala çalışmaya devam ediyor. Ama annesinin ölümü onun için çok zor oldu. Buna rağmen elinden geleni yapmaya çalışıyor. Babası ise ona yeterince ilgi gösteremiyor. Ve eğer bir şeyler yapılmazsa evdeki olumsuz yaşam onu kötü etkileyecek. Dördüncü sınıf öğretmenine gelince o da şöyle yazmıştı. Teddy artık çalışmaktan vazgeçti. İçine kapanık, ayrıca hiçbir arkadaşı da yok. Bazen sınıfta uyuyor. Hep sınıfın gerisinde kalıyor. Kendisi sınıfı ve sınıfın seviyesi için ciddi bir problem olabilir demişti. Bayan Thompson sorunun ne olduğunu çözmüştü ve kendisinden utanıyordu. Yılbaşına çok az bir zaman kalmıştı. Bayan Thompson Teddy ile özel olarak ilgilenmeye ve onu kazanmaya çok çalıştı. Her şeyini ona harcamaya, onu kendi öz evladı gibi yetiştirmeye çalışıyordu. Derken yılbaşı tatili geldi. Tam tatil arefesinde öğrenciler ona güzel kağıtlarla, güzel süslerle hazırlanmış, kurdelelerle paketlenmiş hediyeler getirdiğinde kendisini daha da kötü hissetti. Çünkü Teddy'nin armağanı kahverengi kaba bir kase kağıdına sarılmıştı. Bunun diğer öğrencilerin önünde açılması, bu hediyenin diğer öğrencilerin gözünün önünde açılması ona çok daha acı veriyordu. Bazı öğrenciler paketten çıkan sahte taşlardan yapılmış, hatta birkaç taşı düşmüş bileziği görünce kendi aralarında gülmeye başladılar. Fakat öğretmen bileziğin ne kadar da zarif olduğunu söyleyerek onların bu gülmelerini bastırdı. O gün Teddy öğretmeninin yanına gelerek, "Bayan Thompson, bugün bana hep annem gibi koktunuz. Bana onu hatırlattınız," dedi ve gitti. Çocuklar gittikten sonra öğretmen uzun bir süre ağladı. Bugünden sonra çocuklara okuma, yazma öğretmekten daha çok onları eğitmeye başladı. Ve yıllar sonra Teddy'den bir mektup aldı.
Mektubunda Teddy şöyle diyordu. Doktor olmuştu ve evlenecekti. Babasının birkaç yıl önce öldüğünü, Bayan Thompson'ın düğününde damadın annesi için ayrılan yere oturup oturamayacağını soruyordu. Tabii ki oturabilirdi. Tahmin edin ne oldu? Bayan Thompson törene giderken o güne kadar özenle sakladığı Teddy'nin o birkaç taşı olmayan bileziğini takmıştı. Birbirlerini sevgiyle karşılarken Teddy onun kulağına "Bana inandığınız için çok teşekkürler Bayan Thompson. Kendimi önemli hissetmemi sağladığınız için ve beni böyle değiştirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum" diye fısıldadı. Bayan Thompson'ın gözünden yaşlar akmış ve şöyle karşılık vermişti. "Yanılıyorsun Teddy. Ben değil, sen bana çok şey öğrettin. Seninle karşılaşıncaya kadar ben öğretmenliğin ne olduğunu bilmiyormuşum" dedi.